İyi mi?
Ne?
Ne?
Bak burada yazıyor fiyatları.
Bunu alıp Hatay'da bineceğiz. Benden iki kat büyük.
Abi ben anlamadım.
Bundan alacağız. Kürekle böyle gideceğiz.
Ne yapıyorsun?
Çok yakışıklı.
Tam senlik değil mi ama?
Tabii ki ya, pardon.
Tuba çok zenginsin sanırım. <laughs> Elindekine bakayım.
Ruj.
Ne kadar verdin?
1800.
Söylemen lazım.
2 TL. 3 TL.
200 bini aldık arkadaşlar, gidiyoruz. Tuba zenginim de.
Zenginim. Allah'ım inşallah.
Amin. Zenginiz.
No face döndüm Talibana. Manitalarınız bile hasta bana.
Oha. Ye.
Ben yemiyorum.
Bunun kokusunu annem alsa bayılırdı şu an. Kuzu kokusundan.
Oha. Ben yemedim, benimkini de yedi. Yapacağım bunu. Yani şurada iki tane daha var ama yiyecek sanırım onları da. <laughs> İster misin? Vereyim mi? Tamam.
Beşiktaş için canlı ver.
Onaylıyor
Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın? Yeter değil mi artık? Üzül
musun? Al.
Aşırı sinirim bozuldu.
Neden?
Hesabı ödetmedi.
Neden? <laughs> Gelmiş diyor ki kolonya <laughs> Gelmiş diyor ki kolonya şişesi her şeye düşürdük, rezil olduk diyor.
Rezil olduk baba!
Ona sinirli.
Ne diyeceğiz baba?
O da orada. Ya senin mide şaka mı? Ne kadar iğrenç bir mide sahipsin ya. 2 saniyede bir hepsi.
İşte geliyor özel harekat.
İşte geliyor özel harekat.
Rock in a hard place, it's better in control.
Yorum yap.
Ben varım tabii ya.
Tabii. Ona değil canım, diğerine.
Am I waiting for? Feet planted beneath.